Gününüzü kutluyoruz. Ünye Kaymakamlığımızın ve Ünye Belediye'mizin bu nazik davetini kırmadığınız için çok teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Sadece ve sadece sizlere olan muhabbetimizi ödememiz mümkün değil. Sizler ve ülkemizdeki bütün gazilerimiz bu ülke için
Gaziler Günü'nde sizlerle burada buluşmak ve bir araya gelmekten ziyadesiyle mutluyuz. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tabii Cumhuriyet Meydanı'nda yapacak olduğumuz törende bir konuşma hazırlığım vardı. Bu bir plandı ama Cenab-ı Allah'ın da bir planı oluyor. Maalesef bizim planımız uymadı. Burada kısa bir konuşma yapmak üzere mikrofonu benden sonraki konuşmacımıza vereceğim. Değerli misafirler, biz gaziler kendimizi ömür boyu asker addederiz, asker sayarız. Her gazi kendisini hakikaten asker düşünür. Asker gibi hareket eder, asker gibi disiplin içerisinde yaşamını idame ettirir ve bir polisi, bir askeri, bir güvenlik gücünün kolluk kuvvetlerini gördüğü zaman içselleştirir. Onu bağrına basmak ister, onu kucaklamak ister, onu öpmek ister. Dolayısıyla ömür boyu asker olarak yaşar tüm gaziler. Bugün dolayısıyla başta Mustafa Kemal Atatürk, en büyük gazimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını ve tüm şehitlerimizi, vefat eden gazilerimizi rahmetle anıyorum. Yaşayan gazilerimize sağlık, mutluluklar ve esenlikler diliyorum. Şimdi tabii şunu burada paylaşmak istedim mikrofonu elime almışken. Benim bir hayalim, bir arzum, bir isteğim var Ünyelilerden. O nedir? Şudur. Tüm milli bayramlarda, Gaziler Günü'nde içinde olmak üzere tüm milli bayramlarda arzu ederim, isterim ve gördüğüm zaman çok mutlu olurum ki tüm Ünyeliler evlerine bayrak assınlar. Bunu canı gönülden çok isterim. Tüm milli bayramlarda şayet Ünye'nin bütün evlerinde, bütün balkonlarda bayrak görürsek biz gaziler sonsuz mutluluklara gark oluruz. Çok mutlu oluruz. İnanıyorum ki her Türk bayrağı çok sever. Yerde görse öperek başına koyar. Ama bir yerden bunu başlatırsak çok iyi olur diye düşünüyorum. Bu anlamda bir başlangıç yapılması noktasında ilgili makamlarla biz Gaziler Derneği olarak her zaman işbirliği yapmaya hazırız. Bu yıl Kıbrıs Savaşı'nın 50. yılı çok müthiş bir şekilde yüksek düzeyde kutlamalarla idrak edildi Kıbrıs.
Şimdi biz Ünye Gaziler Derneği olarak şunu düşünüyoruz. Milli Eğitim Müdürümüz de burada, Sayın Kaymakamımız da burada. Öğrencilerimizle gazilerimizin zaman zaman buluşmasını istiyoruz. Bunu arzu ediyoruz. Çünkü onlarla buluştuğumuz zaman gözlerindeki o neşeyi, o kıvılcımı, bize baktıkları zamanki o mutluluğu çok yakından okuyoruz. Bu da bizi mutlu ediyor. Biz bu yıl Ünye İktisadi İdari Bilimler Fakültesi'nde ve Yüksekokul'da Kıbrıs konusuyla ilgili 50. yılını kutlamak dolayısıyla konferanslar düzenleyeceğiz. Arzu ediyoruz ki bunu Milli Eğitim İlçe Müdürlüğümüz nezdinde, Kaymakamlığımız nezdinde, Ünye'deki lise dengi okullarda da yapalım, buluşalım. Mesela öğleden sonra Bahçeşehir Okulu'yla buluşacağız. Eğitim yılı içerisinde bunu başarmak, bunu yapmak, öğrencilerimizle buluşmak istiyoruz. Onların bizden çok manevi bir elektrik alıyorlar. Biz bunları görüyoruz okullarımıza gittiğimiz zaman. Benim bir hayalim, bir arzum, bir isteğim daha var. O da muharip gazilerimizden ve Türk gazilerimizden, polis gazisi ve terör gazileri de içinde olmak üzere. Ünye Gaziler Derneği'ne gelin, değerli gazilerimiz. Hiç gelmeyen gazilerimiz var. Bu benim içimi yaralıyor. Milli bayramlara hiç gelmeyen gazilerimiz var. Bu benim içimi yaralıyor. Bu bakımdan buradan sesleniyorum. Ünye'deki tüm gazilerimiz, ister terör gazisi, ister muharip gazi, ister polis gazi, derneğimize gelsinler, bizimle hasbihal etsinler, buluşalım, çay içelim, sohbet edelim ve milli bayramlarda da mutlaka Cumhuriyet Meydanı'nda ya da bayram nerede kutlanacaksa orada bir araya gelelim. Bayramımızı coşku içerisinde hep beraberce kutlayalım diye arzu ediyorum. Evet, ben konuşmamı çok uzatmak istemiyorum. Gazilerimizle zaten her zaman birbirlerimize dertlerimizi paylaşıyoruz. Ben burada tekrar sizlere burada bizimle olduğunuzdan dolayı çok teşekkür ediyorum. En derin saygılarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Teşekkür ediyoruz konuşmalarından dolayı ve Ünye Belediye Başkanımız Sayın Hüseyin Tavlı adına konuşmalarını yapmak üzere değerli Belediye Başkan Yardımcımız Sayın Ali Kemal Mehel Beyefendi'yi sizler adına kürsüye davet ediyoruz.
Kahramanlık destanları yazmış, vatanı uğruna canını ortaya koymuş, gazilerimizi onurlandırmak ve şanlı mücadelelerini anmak üzere bir araya gelmiş bulunmaktayız. 19 Eylül Gaziler Günü'nü büyük bir gurur ve coşkuyla kutluyor. Bu anlamlı günde sizlerle bir arada olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Gazilerimiz bu aziz milletin bağımsızlık mücadelesinde vatanın her bir karış toprağını savunurken gösterdikleri cesaret ve fedakarlıkla tarihimizin en parlak sayfalarına isimleri yazılmış onurlu kahramanlarımızdır.
Bugün bu topraklarda hür ve bağımsız bir şekilde yaşayabiliyorsak bunu şehitlerimiz ve gazilerimize borçluyuz. Onlar Türk milletinin birlik ve beraberliğinin, vatan sevgisinin en büyük timsali olarak nesilden nesile aktarılacak birer onur vesikasıdır. Gazilerimiz milletimizin bağımsızlık aşkını, özgürlük sevdasını ve vatan sevgisini temsil eden en değerli varlıklarımızdır. Onların gösterdiği fedakarlıkları unutmak mümkün değildir. Bizler gazilerimizin emanet ettiği bu cennet vatanı korumak, gelecek nesillere daha güçlü bir Türkiye bırakmak için var gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz. Bu vesileyle başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bu vatan için canlarını feda eden tüm şehitlerimizi rahmetle anıyor.
Kahraman gazilerimize devletimizin verdiği önemin bir ifadesi olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından 19 Eylül 1921'de Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e Gazi unvanının verildiği günün yıl dönümü Gaziler Günü olarak kutlanmaktadır. Şanlı tarihi boyunca tüm zorluklara karşı hür yaşamayı, bağımsızlık ve istiklalini canı pahasına korumayı ilke edinen aziz milletimiz bu uğurda şehit ve gazi olmayı büyük bir onur ve gurur kaynağı saymış, bu fedakarlığın karşısında girdiği her mücadelede zaferle çıkmıştır. Vatanımızın bağımsızlığını ve bölünmez bütünlüğünü korumak için ölürsek şehit, kalırsak gazi oluruz düsturuyla canları pahasına cepheden cepheye koşan, bu uğurda şehit olmayı göze alan gazilerimiz vatanseverliğin ve kahramanlığın bir sembolü olmuştur. Şehitlerimiz ve gazilerimizin emaneti olan bu vatan topraklarını korumak, bayrağımızı bu topraklar üzerinde dalgalandırmak hepimiz için milli bir görevdir. Bu duygu ve düşüncelerle başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere kanlarıyla, canlarıyla bu toprakları bize vatan yapan aziz şehitlerimizi, ebediyete intikal eden gazilerimizi rahmetle, şükranla anıyor, hayatta olan gazilerimize ve değerli ailelerine minnet ve saygılarımı sunuyorum.